Ekonomiyi konuşmaya devam ediyoruz. Global Türk Kapital Kurucu ve Yönetici Ortağı Sayın Barış Öney konuğumuz olacak. Hoş geldiniz Barış Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Şimdi Küresel Özel Sermaye Birliği Orta ve Doğu Avrupa Liderlik Konseyi üyesisiniz. Aynı zamanda Türkiye temsilcisisiniz. Şimdi biraz özel sermaye yatırımlarını, fonlarını da konuşalım. Ama öncesinde bir ekonomi değerlendirmesi rica ederim sizden. Az önce konuğumuz çok keyifli bir yıl dedi. <laughs> Pek keyifli bir yıl diyen çok az çıkıyor karşımıza. Siz nasıl görüyorsunuz acaba ekonomiyi?
Valla tabii ekonomi çok geniş anlamda bir konu. Yani her tarafına değinmek çok kolay bir şey değil. Ben daha çok uzmanlık alanım doğrudan yabancı yatırımlar, özel sermaye fonları olduğu için arzu ederseniz o bakış açısıyla bir değerlendirme yapmaya çalışayım.
Tabii.
Doğrudan yabancı yatırımlar açısından Türkiye'ye baktığımızda geçen yılla aşağı yukarı aynı oranda, yani Ağustos ayı sonu itibariyle aşağı yukarı aynı oranda bir sermaye girdiğini görüyoruz. Yani 6-6,5 milyar dolar civarında bir doğrudan yabancı yatırım gene Ağustos sonu itibariyle Türkiye'ye girmiş. Tabii bunun 2 milyar doları aşağı yukarı gayrimenkul yatırımları ve sadece 3,2 milyar doları sermaye yatırımı, doğrudan yatırım gibi değerlendirilebilecek yatırım. Bu son 20 yıla baktığımızda tabii düşük bir oran aslında. Çok daha fazla Türkiye'nin buradan pay alması gerekiyor. Ama tabii Türkiye ile çok doğru orantılı bir konu da değil bu. Yani genel anlamda dünyada da bu konuyla ilgili bir sıkıntı var. Yani en iyi ihtimalle hani olduğu yerde kalıyor veya işte biraz fazla, biraz aşağısında. Genel hatlarıyla dünyada bir sıkıntı var. Örneğin Amerika'da da benzer sıkıntılar var. Tabii belirsizlik ortamı çok arttı bütün dünyada. Yani Türkiye'de hep işte şikayet edilir, işte Türkiye'de belirsizlik var falan. Evet, doğru. Ama ben de bunu bana söyleyenlere şu anda yani doğru söylüyorsunuz ama yani en büyük belirsizlik şu anda aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde örneğin. Yani ilk defa bu kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde bir başkanlık seçimi Amerika'nın ne tarafa yöneleceğine karar verecek. Bir de üstüne üstlük hani zamanında belli olmayan bir seçim olursa, daha da uzarsa tabii dünya açısından daha da sıkıntılı bir ortam olacak. Kuzeyimizdeki savaşlar, güneyimizdeki savaşlar, uzak doğuda sıkıntılar, her tarafta bir belirsizlik ortamı hakim. Türkiye ona baktığımızda, yani bu açıdan değerlendirdiğimizde aslında gayet belirgin bir ortam. Yani seçimler yapıldı, yerel seçimler de yapıldı. Hükümet iş başında.
Ufukta yeni bir seçim de gözükmüyor. İşte planlar yapıldı, o plana doğru hareket ediliyor. Yani daha uzun vadeli bir bakış açısıyla baktığımızda Türkiye aslında daha belirgin bir pazar haline geldi. Ama tabii ki yurt dışındaki belirsizlikler, Türkiye'deki ve Türkiye'nin civarındaki belirsizlikler buraya da yatırım yapılmasında, yani yatırımcıların imtinayla yaklaşmasına sebep oluyor. 2024, 2023'e göre doğrudan yatırım ve özel sermaye açısından biraz daha iyi gözüküyor. 2025 daha da iyi gözüküyor şu anda. Gerçi daha hızlı bir dönüş açıkçası geçen yıldan baktığımızda bekliyorduk. Fakat arzu ettiğimiz oranda bir hızlı geri geliş yabancı yatırımcılarda, doğrudan yatırımcılarda henüz yok ama büyük ihtimalle yani önümüzdeki 6 ay içerisinde daha farklı bir durum ortaya çıkacak. Yani emareler onu gösteriyor. Çünkü geçen yıla oranla daha iyi durumdayız. En azından daha fazla yatırımcı, yatırım yapmayan yatırımcılar yatırım yapmaya başladılar. Öyle söyleyeyim. Biz tabii doğrudan yatırım dediğimiz zaman uzun vadeli yatırımcılar, sabırlı yatırımcılar. Bunların içerisinde çok uluslu şirketler var veya iyi cirolu şirketler var. Artı özel sermaye fonları var. Özel sermaye fonları çok önemli bir fon türü. Bunu altını çizmek istiyorum. Biz ne kadar özel sermaye fonunu Türkiye'ye ikna eder, çekersek aslında Türkiye'nin hızlı büyümesine o derece katkıda bulunmuş oluruz. O yüzden de bu sermayeyi bir şekilde çekmeye, bir şekilde ikna etmeyi çok arzu ediyoruz şahsen bizler.
Nasıl ikna edebiliriz peki? Ne bekliyor yabancı yatırım, özel sermaye fonları?
Yine tabii <laughs> belirsizlik ortamının ortadan kalkmasını bekliyor ama şimdi öyle bir noktaya geldik ki bu belirsizlik ortamı ortadan kalkmayacak. Artık bu belli oluyor. Ama Türkiye'nin de bir takım işte şu anda içinden geçtiğimiz durum, işte enflasyon düşürmek için çok büyük bir çaba var. Ama bunun düştüğünün emarelerini de görüyor olmaya başlamamız çok önemli. İşte yıl sonu beklentileri gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Ondan sonra bu düşüş devam edecek mi? Faiz oranları düşecek mi? İşte dövizle faiz belli bir dengeye oturacak mı? Ne zaman oturacak? Biraz bunları görmeyi bekliyor. Aslında bunu gördüğü andan itibaren Ekonomik açıdan baktığımızda buraya daha fazla bir eğilim olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii onun dışında yapısal reformlarımızı hız kesmeden yapmaya devam etmemizin önemli olduğunu biliyoruz hepimiz. Bu konuda yapılacak, atılacak her türlü adım, yani yatırım ortamını iyileştirme anlamında atılacak her türlü adım çok faydalı olacak. Örneğin işte Türkiye'den de bir takım yatırımcıların işte bu fonlara para koymasına olanak sağlayacak adımlar atıldı ve bu çok faydalı oldu örneğin. Bu GSYF konularının daha iyi bir hale gelmesi. Şimdi Türkiye'den de bu tür paraların toplanabiliyor olduğunu görüyoruz. Türkiye'den bu paralar toplanınca bu sefer yabancının da gelme iştahı artıyor. Demek ki diyorlar Türkler Türkiye'ye yatırım yapmaya başladılar. Şimdi bunu da göstermemiz lazım. Yani Türkler de Türkiye'ye yatırım yapmalı. Sanayici de yapmalı. İşte fonlar kanalıyla da yapmalılar. Burada da bir hızlanma olduğu takdirde tabii bu da olacak. Tabii bir taraftan da yüksek faiz, işte döviz kurunun olduğu yer bu sefer maliyetlerde yükselme yaratıyor. Dolayısıyla ihracat pazarlarımız olumsuz olarak etkilenebiliyor. Bunu üstesinden gelmek için sanayicilerimiz işte kendileri dijitalleşme yolunda işte daha verimlilik artışı için önlem almaya çalışıyorlar. Katma değerli ürünleri sunmaya çalışıyorlar. Bu alanlarda faaliyetlerini gösteriyor ve açıkçası dış pazarlarda da biraz çeşitliliğe gitmeye başladılar. Yani Türk şirketleri de artık yurt dışında daha büyük oranda yatırımlar yapmaya başladı. İşte Türkiye'ye son 20 yılda 200 milyar doların üzerinde yabancı doğrudan yatırım geldi. Ama 65 milyar dolar da yurt dışına çıktı. Bu Merkez Bankası ödemeler dengesi raporlarında gözüken rakamlar. Bu 65 milyar doların da yani %30'u neredeyse 30 civarı son 5 yılda çıktı. Şimdi dolayısıyla burada da büyük bir çıkış var ama aslında bu çok sağlıklı bir olay. Çünkü siz ne kadar aslında yurt dışına çıkar, yurt dışında faaliyetlerinizi devam ettirirseniz yerleşik bir konumda çok sayıda bu Türkiye'ye avantaj sağlıyor. Birincisi o ülkelerdeki bakış açısını Türkiye'ye oranla düzeltmeye sebep oluyor. O ülkeler o ürünleri kullanmaya başlıyor. Siz o ülkelerde üretim yapıyorsunuz, yine Türkiye'den bir takım malları tedarik ediyorsunuz. Dolayısıyla tedarik zincirine katkısı oluyor. Oradaki yatırımcılarla temas ediyorsunuz, o yatırımcıları Türkiye'ye getiriyorsunuz. Bu sefer onlar Türkiye'ye yatırım yapmaya başlıyorlar. İnsan sevdiği insanlarla iş yapmayı sever. Bu insanın doğal şeyi. Dolayısıyla ne kadar siz orada kendinizi bir şirket olarak sevdirirseniz o kadar da fazla sermaye çekiyorsunuz. Ondan önce turist çekiyorsunuz. Bakın 60 milyon turist hedefini yakalayacak gibi gözüküyoruz bu sene. Yani olağanüstü bir rakam bu. Yani Türkiye herhalde ilk 4 ya da 5'te dünyada turist açısından. Ne kadar çok turist gelirse, tabii kaliteli turist, yani paralı turist gelirse o kadar yatırım da geliyor arkasından. O nedenle Türkiye'nin o açıdan gidişatını olumlu görüyorum. Özel sermaye fonları açısından da, stratejik düşünen yatırımcılar açısından da bu olumlu bir noktaya evrilecek ama bir parça daha sanki zamanımız var diye düşünüyorum.
Peki Türkiye'deki özel sermaye fonlarının büyüklüğü nedir acaba? Bir rakam çıkarabilir miyiz?
Şimdi Türkiye'de özel sermaye fonlarını büyüklüğü şu anda açıkçası çok yüksek değil. Şimdi mesela 2011-12 yıllarında baktığımız zaman Türkiye'ye yatırım yapan 80 civarında fon yönetim şirketi vardı. Bunların 20'ye yakını Türkiye'de ofisleri vardı. Geri kalan da yurt dışından Türkiye'ye yatırım yapıyorlardı. Bugüne geldiğimizde bu sayı çok çok düştü. Yani bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar, yani 6-7 tane Türkiye'de yerleşik fon var. İşte 3-4 tane de veya diyelim ki 5-6 tane de yurt dışından Türkiye'ye yatırım yapan fon var. Burada yalnız girişim sermayesi, yani venture capital fonlarını ayrı tutuyorum. Daha çok private equity veya private credit anlamındaki fonları söylüyorum. Biz son 5-6 senedir bu sermayeyi çekmekte çok zorlanıyoruz. Çeşitli sebeplerden dolayı ama bu sermaye Amerika'da da zorlanıyor, Avrupa'da da zorlanıyor, Doğu Avrupa'da da zorlanıyor, Orta Doğu'da da zorlanıyor. Yani bir zorlanma var ama biz bunun ekstremindeyiz. Üstüne üstlük bu sermayenin %80'i emerging markets dediğimiz yükselen pazarlar olarak baktığımızda Çin'e gidiyordu 20 sene boyunca. 2,5-3 senedir Çin'e zaten gitmiyor. Ama bize de gelmiyor.
Nereye gidiyor peki?
Daha çok Amerika ve Avrupa'ya döndüler ama Afrika'ya gidiyor. Orta Doğu'ya gidiyor. Suudi Arabistan'ın bu 2030 vizyonuyla başlattığı, 2016-17 yıllarında başlattığı büyük petrol dışı özel sektörü geliştirme çabası korkunç paraları Suudi Arabistan'a yöneltti. Mısır tabii çekiyor. Orta ve Doğu Avrupa daha az çekiyor. Yani Orta ve Doğu Avrupa ile kaderimiz biraz benzer. Onlar da çekemiyorlar. Afrika, Güney Amerika, işte Arjantin, Brezilya gibi yerler bu paraları çekiyorlar şu anda. Ama Daha çok tabii Amerika bu parayı çok çekti. Faizlerin de yüksek olduğu dönemlerde insanlar dediler ki yani biz niye bu taraflara para yatıralım? İşte burada zaten yeterli kazanç sağlıyoruz. Buralarda yatırım yaparsak daha iyi paralar kazanırız. Ve tabii girişim sermayesi fonlarına aktı para. Teknoloji yatırımları çok arttı. Orada da yine Amerika başı çekti. Avrupa bile şu an Amerika'dan diyor ki ya siz gelin bizde <laughs> yatırım yapın. Geçenlerde Milken Institute var. Mayıs ayında Los Angeles'ta onların konferansına davet edilmiştim. Orada Avrupa masasının da bir toplantısına katıldım. Yani kapatın şeyi kulaklarını, sanki biz Türkiye'yi konuşuyoruz orada. Aynı söylemleri Avrupa kendisi açısından Amerika için yapıyor. İşte bizim inovatif şeyimiz geride kalıyor, para yok. Siz gelin bize sermaye koyun. Ben şaşırdım şahsen. Yani bu kadar <laughs> beklemiyordum. Yani biz çok güzel regülasyonları yapıyoruz ama risk alamıyoruz. Riski Amerikalılar alıyor, Amerikalılar yatırım yapsın gibi böyle enteresan konuşmalara şahit oldum daha çok yeni. O nedenle bu yatırımları bir şekilde bizim çekebilmemiz lazım. Biz işte aslında ülkenin stabil hale geldiğini ve derinlemesine bakıldığı zaman çok iyi şirketlerimiz olduğunu, çok iyi teknoloji alanında çok iyi şirketlerimiz olduğunu bir şekilde bu dünyaya anlatmalıyız. Ama tabii ki makro dengeleri de oturtabilmeliyiz. Yani yatırımcı buraya geldiğinde geçmiş 10 seneye, 15 seneye baktığımızda döviz kuru en büyük riskiydi Türkiye'de. Döviz kurunun işte hızlı artması, azalması gibi konular bazı yatırımcılara para kazandırmadı. Bazılarına kazandırdı, bazılarına kazandırmadı veya daha az kazandırdı. Şimdi oralarda çok darbe yiyen yatırımcılar oldu. O yüzden çok temkinliler. Ama geldiler mi de bir 10 yıllığına en az geliyorlar. Çünkü sabırlı yatırımcılar. O yüzden de çok önemli. Türkiye'ye gelmeseler bile, örneğin Avrupa'daki şirketlere yatırım yapanları ikna etsek, onlar kendi yatırım yaptıkları portföy şirketleri üzerinden de zaten dolaylı olarak gelecekler. O yüzden bu sermayeyi çok imtina etmek gerekiyor. Biz de bunun için zaten şirket olarak hep uğraşıyoruz yıllardır.
Peki şimdi 24 Ekim'de bir etkinliğiniz daha olacak.
Doğru.
Altıncısı düzenlenecek.
Düzenliyoruz.
Küresel fonların yöneticileri de gelecek. Nasıl bir toplantı olacak? Bize biraz anlatır mısınız?
Biz 2015 yılından beri Türkiye'de özel sermaye yatırımları adıyla bir toplantı yapıyoruz. Bu öncelikle ufak başladı fakat öyle bir noktaya geldik ki yani bayağı ciddi bir konferans haline dönüştü ve çevremizdeki ülkelerden de büyük bir ilgi olduğu için artık Türkiye ve çevresi olarak yapıyoruz bu konferansları. Ve gerçekten de işte 45-50 konuşmacının yer aldığı, fonların konuşmacı olarak yer aldığı, işte 300 civarı kişinin, fonların ve bu ekosistemde faaliyet gösteren kurumların yer aldığı bir etkinliğe dönüştü. Hükümetimiz de bu etkinliğe özellikle önem veriyor. Sağ olsunlar. İşte Cumhurbaşkanı Yardımcımız geçen sefer de gelmişti. Bu sefer de gelecekler inşallah. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır, o da gelecek. İşte Yatırım Ofis Başkanımız Burak Dağlıoğlu. Yani önem veriyor hükümetimiz buna ki çok da doğru yapıyoruz. Biz de elimizden geldiğince bu fonları çağırıyoruz ki burada işte hem birbirleriyle etkileşim olsun, birbirleriyle yatırım fırsatlarını paylaşsınlar, birbirlerinin ülkelerinden yatırımlara yer versinler veya yatırımlardan çıkışları sağlasınlar. Londra borsasından da temsilciler geliyor. Türkiye'de Borsa İstanbul'dan da yetkili kişiler geliyor. Onlar da halka arzlar yoluyla, işte yatırım yaptıktan sonra halka arz yoluyla çıkışlar konusunda konuşmalar yapacaklar. Gerçekten güzel oluyor bu konferanslar ve Türkiye bu sadece bu konferansa kalmıyor o gün. Biz ondan sonra bu konferansta nelerin konuşulduğuyla ilgili konferans sonrası rapor yayınlıyoruz. Bu rapor dünyada binlerce yatırımcıya gidiyor. Türkiye'de de dağılıyor. Dolayısıyla buradan çok fazla hani katılamayanlar da faydalanıyor. Ve Türkiye bu yatırımcı dünyasında konuşuluyor. Konuşuluyor olmak bile çok önemli. Çünkü Türkiye'nin son yıllarda konuşulduğu, bu açıdan konuşulduğu bir böyle bir konferans yok. O açıdan hakikaten önemli. Ve bunun da getirileri oluyor. Örneğin geçen yıldan bu yana bazı fonlar yatırımlarından çıkış yapabildiler. Bazı fonlar yeni paralar bulabildiler yatırımcılar. Yatırım yapmayan bazı yatırımcılar yatırım kararları aldılar ve artık yatırım yaptılar, hatta yapmaya da devam ediyorlar. O açıdan faydası oluyor. Bunun akabinde de biz Şubat ayında da Londra'da yapıyoruz. Londra borsasıyla birlikte yapıyoruz. Yani yılda iki kere bu topluluğu Türkiye'ye böyle odaklandırmaya çalışıyoruz ki yani Türkiye konuşulsun, işte bu işler ne kadar daha farkındalık yaratırsak, yani Türkiye'de olan bitenle ilgili özellikle hani basında duyulan veya böyle işte böyle korkunç şeyler dışında hani gerçekten burada işler yapılıyor. Bunu anlatmak bizim bütün amacımız. Yani burası önemli bir ülke. Bir kere dünyada şu anda yatırım yapılabilir en önemli ülkelerin başında geliyoruz kanımca. Nedeni de şimdi bizim yöneticilerimiz O kadar deneyimliler ki yani hayatları zaten bu belirsizlik ortamında yönetim yapmakla geçiyor çoğunun çok büyük oranda ve etrafımız da o kadar zaten risklerle dolu ki yani bu risklere de göz önünde alarak nasıl yatırımları yaparız, nasıl bir buna baktığımız zaman bizdeki fon yöneticileri veya şirket yöneticilerimiz gerçekten çok başarılılar. Zaten birçok çok uluslu şirket buradan Türk yönetici ithal ediyorlar. Fon yöneticilerimiz de başarılı. Şimdi yatırımcının parasını yönetecekseniz yani buradaki bu tarz yöneticilere verin o parayı ki onlar doğru yönetsinler ve bu riskleri yönetsinler ve size doğru paralarınızı geri versinler. Avrupa'da ya da Amerika Birleşik Devletleri'nde bir parayı yatırdığınız zaman oradaki genel anlayış işte yatırayım paramı işte bir gün alırım nasılsa para kazanırım mantığı daha hakimdi. Oysa burada o parayı kazanabilmek için yani o kadar çok iş yapıyor ki buradaki fon yöneticileri ve tabii ki Türk yöneticiler. Ama dolayısıyla da sizin paranızı yani çarçur etmiyorlar ve para kazandırıyorlar. O nedenle bu tür fon yöneticilerine veya bu tür yönetimlere yatırım yapmak bu gidişatı yani önümüzdeki uzun yıllar çalkantılı dönem dünyada devam edeceği zaman, edecekse ki öyle gözüküyor. O zaman en akıllı özel sermaye yatırımlarıdır diye şahsen düşünüyorum.
Şimdi özellikle önümüzdeki yıl enflasyonun bir miktar daha düşmesini, daha doğrusu 20'li seviyelere düşmesini bekliyor ekonomi yönetimi. Gelecek yıl bu zamanlar belki daha altını bile planlıyor. Buna oranla faizlerin de Merkez Bankası'nın düşürmesi bekleniyor. Siz 2025 yılında nasıl bir tablo görüyorsunuz? Nasıl bir fotoğraf görüyorsunuz? Acaba daha fazla fon gelir mi? O ortam oluşur mu?
Dediğim gibi daha fazla fonun gelmesini bekliyorum açıkçası. Yani ilk çeyrekte çok açık söylemek gerekirse beklemiyorum ama ikinci çeyrekten itibaren peyderpey geleceklerini düşünüyorum. Çünkü birazcık ilerleme görmeleri gerekiyor. Yani bu aynı şey mesela Amerika'da faiz düşüşlerinde de aynı şey. Yani gidin Fed yöneticileriyle konuştuğumuzda yani bir 3-4 ay bu gidişatın hani sürdürülebilir olduğunu görmemiz lazım diyorlar birçok göster. Burada da aynı şey. Yani hemen bu ay düştü enflasyon tamam hadi gelelim o pek olmuyor. Yani bir sürdürülebilir bir düşüş, sürdürülebilir göstergelerde iyileşme görmeleri çok kıymetli. O yüzden diyorum birkaç ay geçmesi gerekebilir tam ikna olmaları açısından ama 25'in 24'ten daha olacağını düşünüyorum bu açıdan. Mesela Alman Kalkınma Bankası geçen yıl Birkaç senedir hani böyle bir dondurmuştu yatırımları. Onlar yatırıma başladılar. Tabii Almanya ile olan ilişkilerimizdeki iyileşme, yani politik anlamdaki iyileşmeler hep bunlara yol açıyor. Şimdi arkasından başka Alman ve Avrupa ile ilintili başka fonların da yatırım yapmaya başlayacağını görüyoruz. Yani o da gelecek gibi gözüküyor. Bunlar geldikçe arkasından bu sefer daha ticari fonlar, yani emeklilik fonları, yani Amerika, Kanada, Avrupa'daki emeklilik fonları, işte üniversite fonları gibi fonlar da gelmeye başlayacaklardır diye düşünüyorum. Yani 2025'te en azından hani bu seneden çok daha iyi bir performans bekliyorum ama muhtemelen ikinci çeyrekten itibaren özel sermaye açısından.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılı bir etkinlik olmasını diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sonuçlarında yine burada konuşma şansımız olur umarım.
Tabii ki, tabii ki.
Global Türk Kapital Kurucu ve Yönetici Ortağı Barış Öney konuğumuzdu efendim. Böylece yayınımızın sonuna geldik. Yarın saatleriniz 15'i gösterdiğinde burada olacağız. İyi akşamlar.